Ben güçlü birisiyim, güçlü bir sporcuyum. Zaten hayatta e, zorluklarla başa çıkmasını bilen, mücadele etmesini bilen birisiyim. Yani Survivor açıkçası bana çok fazla koymadı ama dışarıda izleyenleri ciddi anlamda yıprattığını fark ettim. Özellikle annem babam bu anlamda çok yıpranmışlar. Yani şimdi tekrar <laughs> Survivor'dan teklif geldiğini söyleyince ben annem babam <laughs> sakın sakın. Yani biz bu sefer kesin ölürüz. Yani e, gitmeme çok sıcak bakmıyorlar. Eşim orayı zaten gören bilen birisi, zorluğunu vesaire.
İlayda.
Evet, İlayda. Yani o da açıkçası e, ben sana bırakıyorum dedi. Yani gidip gitmemek senin kararın. Hangi kararı alırsan ben saygı duyarım diyor.
Yüzde elli bir ne?
Yani <laughs> çok ciddi anlamda ortadayım. Yani e, önümüzdeki günlerde de bunun e, kararını vermem lazım. Çünkü onlar da benden cevap bekliyor. Vallahi bilmiyorum abi. Yine ben bir büyüğüm olarak sana danışacağım bu konuda.
Eyvah.
<laughs> Sanırım.
<laughs>